Vatan bize emanet. İnsanın buz kesen bir kış gününde tepesine ulaşacağı dağın yamacına çıkarken duyduğu tek şey bastığı yerdeki çıtırdayan dalların sesiydi. Dağın tepesindeydi artık. Tüm hiddetiyle esen rüzgara rağmen dimdik durdu. Karşısına baktı. Hiç düşünmeden canını feda edeceği vatan topraklarına baktı. Oyun oynayan iki çocuğun birbirlerine fırlattığı top misali havada yağan bombalara, ardında ailesine bırakıp gelmiş askerlere baktı. Kışın soğuğunda okula giden, yazın ise güneşin yakan sıcağına çobanlık yapan, ne zorluk olursa olsun şikayet etmeyen, ailesi ve arkadaşları tarafından sevilen, içinde asker olma hayaliyle yanıp tutuşan tutkulu bir çocuktu Eren. Ailesiyle küçük bir köy evinde yaşamaktaydı. Eren çok iyi bir çocuktu. Fakat kimseye aldırmadan yaptığı bir şey vardı. Dağ taş dinlemeden askeri kışlaya giderdi. Gizliden orada yetiştirilen askerleri izler, hayaline heyecan katardı. Bir gün yine soluğu kışlada aldı. Ama bu sefer kendini iyi gizleyememişti. Çıkarttığı ses sonucu tüm dikkatler Eren'e çevrilmişti. Komutan ağır adımlarla Eren'e yaklaştı. "Burada ne işin var delikanlı?" diye sordu. Eren cevap veremedi. "Adın ne?" "Eren komutanım." "Kaç yaşındasın?" "17 yaşındayım." "Bak Eren, burası sana göre bir yer değil. Askeri bölgede her an bir çatışma veya saldırı olabilir." "Dökülecek kanım vatan için dökülecekse şeref duyarım komutanım." Komutan gülümsedi. Eren'in saçını okşadı. "Hadi seni evine bırakalım." Eren'i eve bırakmak için yola koyuldular. Eve vardıklarında kapıyı Eren'in annesi açmıştı. Kapıda askerleri ve komutanı görünce endişelenmişti. Komutan elini Eren'in omzuna koydu, ardından konuşmaya başladı. "Bu delikanlıyı kışlanın kapısında bizi izlerken bulduk." Eren'e dönüp gülümsedi ve devam etti. "Belli ki birileri hayallerini gerçekleştirmek için epey sabırsız." Eren'in annesi gülümsedi. "Teşekkür ederim komutanım. Oğlumun başına bir şey gelmeden getirdiniz. Allah sizden razı olsun." Komutan, görevimiz diyerek askerleriyle birlikte evden ayrıldı. Eren o günden sonra bir daha gidemedi kışlaya. Canından da can gidiyordu. Orada olamadığı her saniye. Eren ve arkadaşları okuldan çıkmış, yavaş yavaş evlere dağılıyordu. Hepsinin morali çok bozuktu. En çok da Eren'in. Eren'in aklı hem gidemediği kışlada hem de 3 gün önce çıkan savaştaydı. Düşman askerleri sürekli saldırı halindelerdi. Bu sebeple de savaş hızla büyümüştü. En son ikisinin de evlerinin aynı yol üzerinde bulunduğu Gökçe ile tek kalmışlardı. Gökçe çok güzel bir kızdı. Taşa baksa taş çatlardı güzelliğinden. Göğe baksa ağlar dururdu bulutlar. Eren seviyordu Gökçe'yi. Gökçe de Eren'i seviyordu. Ama nerede söyleyecek cesaret? Eren artık sıkılmıştı sevdiğine sevdiğini söyleyememekten.
Tam söze girecekken yeri göğü inleten bir patlama oldu. Gökçe çok korkmuş ve Eren'e sığınmıştı. Eren gelmekte olan bir felaket olduğunu anladı. Tek düşündüğü Gökçe'yi sağ salim evine bırakabilmekti. Hadi Gökçe, acele edelim. Eren hızlı adımlarla Gökçe'yi evine ulaştırdı. Sonra koşar adımlarla kendi evinin yolunu tuttu. Annesi oğlunu kapıda görünce derin bir nefes alıp verdi. Memleketin savaşta olmasının korkusuyla "Oğlum nerelerdesin?" diye sordu. "Biliyorsun, düşman durmadan saldırı içinde." Eren'in annesi bu sözlerinden sonra gazete kağıdına benzer bir kağıt uzattı. Kağıtta savaşın hızla büyüdüğü, gönüllü olarak savaşa katılabilecek kişilerin askeriyeye alınacağı yazılıydı. Eren, elindeki kağıtla vakit kaybetmeden evden çıktı. Kaybettiği her saniye bile bir candı. Annesinin feryat figan bağırışları yüreğini dağlasa da yerine getirmesi gereken bir görevi vardı. Tüm kararlılığıyla kışladan içeri girdi. Kapıdaki askerlerden biri Eren'i komutanın odasına götürdü. Komutan Eren'i görünce "Biliyordum" der gibi başını sallayıp gülümsedi. "Gel bakalım Eren" diyerek odanın içerisindeki koltuğu gösterdi. Eren komutanın gösterdiği koltuğa oturdu ve kağıdı komutana gösterdi. "Sen bunu için çok küçüksün Eren," dedi komutan. "Burada yaş yazmıyor komutanım," diye karşılık verdi kağıdı uzatarak. Komutan Eren'in gözlerindeki hırsı ve kararlılığı görüyordu. Ne söylerse söylesin vazgeçmeyeceğini anladı. "Tamam," dedi komutan. Eren büyük bir heyecanla yerinden kalktı. Komutan yanındaki askere talimatlarını sıraladı ve ardından Eren'le odadan çıktılar. Eren'e asker üniformasını verdiler. Üniformayı aldığında tüm duyguların birbirine karıştığını hissetti. Korku, heyecan, merak ve endişe. Bu duyguların hepsini aynı anda hissediyordu Eren. Üniformayı giydi Eren. Aynanın karşısında gururla kabarttı göğsünü. Yıllarca hayalini kurduğu o anı yaşıyordu Eren. Kapıdaki askerleri daha fazla bekletmedi. Odadan çıktı ve askerlerle kışlanın bahçesine yöneldiler. Eren'e silahların nasıl kullanılacağı hakkında verilen bilgilerin ardından zırhlı araçların kapıları açıldı Eren'e. Arkasını döndü, komutanına baktı. "Vatan bize emanet komutanım," dedi ve yola çıktılar. Aylarca savaşın ortasında vatan için savaştılar. Bir gün savaşın en şiddetli anlarında ortalık bir anda sakinleşti. Savaşın yakında sona ereceğinin, bir anlaşma imzalanacağının haberini almışlardı. Bunun vermiş olduğu emniyetle rahat bir soluk almışlardı.
Çalıların arasından komutanın yanına gitmek için çabalayan Eren, bir anda nereden geldiğini ve nasıl olduğunu anlayamadığı bir acı ve ağrı girdabında buldu kendini. Savaşta ilk ciddi yarasını o an almıştı. Bacağında hissettiği derin sızı onun yürümesine engel oldu. Bacağındaki acının yanına kolundaki acı da eklendi ve yere yığıldı. Var olan tüm gücüyle kalktı. Kendini gizleyebileceği bir ağacın arkasına oturdu. Savaş için yola çıkmadan önce cebine sıkıştırdığı kağıdı ve üniformanın iç cebine koyduğu kalemi çıkarttı. Yazmaya başladı. Şimdi bu satırlara ne yazsam anlarsın beni. Ne yazsam haberin olur benden. Ne yaparsın, ne edersin bilmem. Ben hep sensizliği bile seninle yaşadım. Yanındayken diyemedim sevdiğimi. Affet. Affetmezsen anlarım. Ben seni hep anlarım. Bakışından anlarım. Gülüşünden anlarım. Affedip affetmemek sana kalmış. Seni seviyorum Gökçe. Eren çok kan kaybetmişti. Artık gücü kalmamıştı. Bilincini kaybetmemek için direndi. Ama gözlerini kapatmadan önce gördüğü son şey sisli bir dumandı. Yavaş yavaş kendine geliyordu. Göz kapaklarına tuğla bağlanmış gibi ağır ağır açtı gözlerini. Rahat bir yataktaydı. Ayağa kalkmak istedi ama yarasından dolayı pek mümkün olmadı. Yattığı yerden kalkmaya çalışırken bir hemşire geldi odaya. "Dur bakalım genç adam, kalkmaman gerek. Önce biraz dinlen," dedi. "Neredeyim ben?" diye sordu Eren. "Askeri hastanedesiniz." Eren buraya nasıl geldiğini anlamaya çalışıyordu. Savaşta şehit düşmeyi bekliyordu. Tekrar yatağa uzandı. Hemşire odadan çıktığında Eren'in komutanı odaya girdi. Eren yerinden doğruldu, sadece komutanım diyebildi. "İyi misin Eren?" "İyiyim komutanım." Komutan gülümsedi. Cebinden bir zarf çıkarttı ve Eren'e uzattı. Eren sorar gibi baktı ve ardından zarfı aldı. Komutan zarfı Eren'e teslim ettikten sonra kapıya yöneldi. Komutan odadan çıktığında Eren zarfı açtı. İçinde küçük bir mektup kağıdı duruyordu. Kağıdı alıp okumaya başladı. Sensiz aylar geçti. Ne haldesin bilmiyorum. Masmavi gözlerinde gördüğüm deniz artık kuru toprak mı oldu? Onu da bilmiyorum. Bu zamana kadar diyemedim. Bugüne nasipmiş. Seni seviyorum Eren. Mektubun sonu bir damla gözyaşı oldu. Bu 3-4 satırlık mektup Eren'e destan gibi geldi. Tekrardan ayaklanmaya çalışacakken komutan odaya girdi. Eren oğlum, sen vatana karşı vazifeni yerine getirdin. Yakında bir anlaşma imzalanacak. Gözün arkanda kalmasın. Toparlandıktan sonra evine git, diyerek elini Eren'in omzuna koydu. Eren gülümsedi. Emredersiniz komutanım. Eren kendisiyle gurur duyuyordu. Hastanede kendini toparlayıp yürümeye başlayınca artık gitmesi gerektiğinin farkına vardı. Komutanıyla vedalaştı. Komutan, Eren'i evine bırakması için iki asker görevlendirdi. Eren'in heyecanı her geçen saniye daha da artıyordu.
"Burada bırakabilirsiniz. Şu yokuştan sonrası benim ev zaten. Size zorluk olmasın" diyerek helallik alıp askerlerin yanından ayrıldı. Yokuşun bitirmesine az biraz kalmıştı. Tüm heyecanı ailesine kavuşacağı ve Gökçe'yi göreceği içindi. Yokuşu bitirdiği anda karın boşluğunda hissettiği acıyı bir anda omuzlarında, ardından sırtında ve tüm vücudunda hissetmeye başlamıştı. 9 kurşun yere yıkmıştı Eren'i. Eren'in kafasında tok bir ses yankılanıyordu. Bu bir sondu, biliyordu. Artık hissettiği korku ve heyecan yoktu. İçi rahattı. Allah'ın emriyle doğdu, annesinin karnından gözyaşları ve şükürle açmıştı gözlerini. Şimdi ise bir damla gözyaşı olmadan tek bir şehadet ile Allah'ın huzuruna çıkıyordu.